14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimler hakkında bir tahminde bulunduğu iddia edildi. Astrolog Meral Güven'in, seçime 5 gün kala adaylardan biri vefat edecek ve ülkenin kaderi değişecek dediği öne sürüldü. Ayrıca Twitter hesabından 27 Nisan'da hangi adayın vefat edeceğini açıklayacağına dair tweet attığı iddia edilmişti. Ünlü astrolog Meral Güven, 2023 seçimi ile ilgili Cumhurbaşkanı adaylarından birinin hayatını kaybedeceğini ve seçimin kaderinin değişeceğini söylediği iddia edildi. Korkunç kehanet birçok haber sitesinde yer aldı ve iddia birçok kişi tarafından paylaşıldı. Ancak Meral Güven, resmi Instagram hesabından 12 Nisan'da yaptığı açıklamada, Meral Güvenast isimli bu Twitter hesabının kendisine ait olmadığını ve resmi hesapları dışında yapılan hiçbir açıklamanın tarafına ait olmadığını belirttiği görülüyor. Meral Güven Instagram hesabından başlattığı canlı yayında iddialara açıklık getirdi. Yaptığı açıklamada, adına Twitter'da sahte hesap açıldığını ve işin içerisine siyasetin katıldığından bahsetti. Tweet'i atan sahte hesabın iddiaya inananlar tarafından aktifliğinin ve paylaşımlarının hiç kontrol edilmediğini, bunların neden düşünülmediğine dair sitemini dile getirdi. Araştırmadan, öğrenilmeden şahsı adına yapılan haberlere tepkisini gösterdi. "Nasıl inanırsınız da ismimi, itibarımı bu şekilde harcamaya çalışırsınız," diye konuşan Güven böyle bir öngörüde bulunmadığını vurguladı. Anlaşılan sahte hesap yüzünden Meral Güven hakkında birçok doğru olmayan haber paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rahatsızlanması sonucunda bu haber tekrardan gündeme gelse de Meral Güven canlı yayında hakkında yazılanların doğru olmadığı anlaşıldığı üzere Meral Güven seçime 2 hafta kala Cumhurbaşkanı adaylarından biri öleceğine dahil sözleri söylememiş. Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz.